Türk toplumu, Türkiye toplumu 500 seneyi, 600 seneyi 1920'lerle 1940'lar arasında 20 senede hazmetti. 20 senede hazmetti. Bu olağanüstü bir şeydir. Olağanüstü bir şey. Şimdi devam edeyim. İbn Fadlan diye bir Arap gezgini var. Arap gezgini şeyden, Bağdat halifesi Hazarlara doğru bir heyet gönderiyor. Hazarlar o sırada karar veremiyorlar bir türlü. Hristiyan mı olalım yoksa Yahudi mi olalım yahut da bunlar duymuşlar, gidelim bunları Müslüman yapalım diye. Yolda gidiyor. Türk bölgesine Oğuzlara rastlıyor. Oğuzlar da şöyle yazıyor. Oğuzlar diyor başıboş eşek gibi dolaşıyorlar diyor Arap. Ayrıca diyor bunlarda büyük küçük diye bir şey yok diyor. Oturup bir karar verirsiniz diyor. Aralarından en rezili çıkar, hayır der. Karar bozulur. <laughs> Yani aralarından en rezili, en sefili kalkar. Topluluğun aldığı karara hayır derse o uygulanmaz. Demokrasi. Demokrasiden bahsediyor. Sonra bir çadıra davet ediliyor. Çadırda Türk'ün karısı oturuyor. Bunlar sohbet ediyorlar. 3-4 tane Arap gezgini. Bir ara Türk'ün karısı eteğini kaldırıp cinsel organını kaşıyor. Demek ki o sırada Türk kadınları don giymiyormuş. Değil mi? Şimdi milattan sonra 1000. yılda yahut da 900'lerde Türk toplumu medeni bir toplummuş. Karı koca bir toplantıya katılıyorlar. Efendim kaç göç yok. Hatta öylesine serbest ki cinsel organını burnu gibi görüyor. Kulağı gibi görüyor. Bu müthiş bir medeniyet. Evet, sözünü ettiğim kitap İbn Fadlan. Türklere, Türk tarafına yolculuk falan diye kitaptır. Bulursunuz bu kitabı. Müthiş güzel bir kitaptır. Hatta bir şey daha anlatayım size orada. Şimdi bunlar gidiyorlar.
Kar yağıyor. Bunlar 2000-3000 kişi. Gece olmak üzere bunlar gidiyorlar. Birden bize dur! Hepsi duruyor. Bakıyorlar bir tane adam nereye diyor. Bre, nereye? Falancaya gidiyoruz. Kimden izin aldınız?
Kuzerkin.
Kuzerkin'den izin aldık. Kuzerkin başbuğdan sonra gelen adam. Kuzerkin'in sakalına sıçayım diyor. Sonra bunlar ne sanıyor biliyor musunuz? Geçen kafile bu bir gözcü, arkada bir ordu var. Sonra hadi acıdım size diyor, geçin. Bir de pekent verin. Acemce pekent ekmek. Ekmek istemek için durduruyor. Şimdi bu Müslüman olmadan önceki hal. Ben Müslüman olduk. Bir parça değiştik. Ama tamamen değişmedik. Türklüğümüz hala mevcut.